Demirtaş'ın tahliyesi konuşuluyorken ki yorumcular da hukukun toplumun genelinde olması gerektiğini söylüyor. Can Atalay hatırlatması yapılıyor. Tayfun Kahraman, Osman Kavala gibi isimlerin hatırlatması yapılıyor. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Aklın, hukukun, vicdanın gereği budur. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının tamamının uygulanması lazım. Doğrusu bu. Ama şöyle bir şey de söylemem lazım. Bir çiçek açtı diye bahar gelmez ama baharın gelmesi için önce bir çiçeğin açması lazım. O çiçek bugün Edirne'de açacaksa açsın varsın. Yani o olmadan bu olmasın, hepsi birden olsun değil. Başlasın ve hepsine uygulansın yaklaşımındayım ben. Sayın Kavala ile ilgili görüş izni vermiyorlardı, konuşulmasın konuşulmasın. Bu iş hallolacak. Avrupa Konseyi'nde, Alain Berset, Türk milletvekillerine yakında Kavala serbest kalacak dedi diye biz ümitlendik, sesimizi çıkarmadık, bekliyoruz. Demek ki bunlar oraya bir şey söylüyorlar diye. Mahkemenin suçsuz bulduğunu, zihninde suçlu gördüğü zaman talimat verip o talimatı uygulatan bir zorba var başımızda. Yani o kadar büyük acılar var ki 9 yıl ya, 9 yıl, 10 yıl hayatlarının sağlıklı ve en önemli, en üretken veya en dinlenecekleri 9 yılını insanların elinden aldılar. O yüzden insanların çoluğunun, çocuğunun, ailesinin, eşinin çektikleri ızdırabın hatırına bazen susuyorum. Çünkü bütün suçlardan beraat etti Osman Kavala ve bütün geziciler. Dedi ki birileri Kavala'yı beraat ettirmeye kalktı dedi. Ya o birileri dediğin devletin hakimi, sen nasıl bu ülkenin cumhurbaşkanıysan o da hakimi, ona verilmiş yetki, sana değil. O gün bu Akın Gürlek hemen aradan casus mu Kavala deyip yeni bir tutuklama çıkardılar. 4 saat hukuksuz kapıyı üstüne kapalı tuttular, salmadılar. Şimdi casusluktan beraat etti. Gezi davasını bir daha açıp ceza verdiler. Yani bunları yaşıyoruz bu ülkede. Ondan ben bu zorbalar çocuklara, eşlere daha büyük kötülük yapmasın diye böyle kritik dönemlerde hadi diyorum susayım da bir şey yapsın yani. Yoksa rezaletin daniskasını yaşıyoruz.